Pasliga'da gecenin maçında Real Matiz'de İncirlispor karşı karşıya geldi. Son dakikaya kadar 0-0 gitti maç. Ligimizin enteresan geçen bir maçı oldu ayrıca. Son dakika Batuhan Kuva'nın golüyle İncirlispor galibiyete uzandı. 3 puan aldı. Tebrik ediyoruz. Sözü Hakan abiye bırakıyoruz. Sendeyiz abi.
Vallahi güzel maçtı. İki takımı da tebrik ediyoruz. Özellikle diğer kaleciyi de bizim kalecimizi de tebrik ediyorum. Hani güzel maçtı. 0-0 bitti. İlk kez böyle zevkli bir maç izledik. Bu maçı özellikle bizim yanımızda olmayan Ahmet'e de armağan ediyoruz. İnşallah daha da iyi olacağımıza inanıyorum.
Tebrik ediyoruz kaptan. Sözü Emirhan kardeşimize bırakıyoruz.
İki takımın da ayağına sağlık. İki takım da çok iyiydi. Kalecileri 10 numaraydı. Bizimki de öyleydi. Başarılar.
Tebrik ederiz. Sözü basın sözcüsü Eren kardeşime bırakıyorum.
Hepinize hayırlı akşamlar. Bugün Pasliga'nın en böyle sağlam geçen, çekişmeli geçen bir maçıydı. 0-0. Biz de şaşkınız çünkü. Hani 1-0 bitmesine bile hani dua ettik <laughs> diyelim yani. 3 puanını da aldık çıktık ama galip biziz. Maç çekişmeli geçti dediğiniz gibi. Sürtüşmeler olacak, olmayacak değil. Sahamız küçük. Ama daha iyi yerlere geleceğiz. Her zaman çalışmaya devam ettik. 3 hafta yoktuk, yenildik. Olsun. Ama bundan sonra tekrar galibiyetlere devam edeceğiz. Hiçbir zaman yılmadık, yıkılmadık. Hiçbir şeye rağmen. Yine de bu şekilde olmaya devam edecek. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bütün arkadaşlarımın, gelen rakip arkadaşlarımın hepsinin ayaklarına sağlık. Hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Tebrik ederiz. Başarılarının devamını dileriz.